Cuellar Galatasaray'a. Orta saha mevkisini transfer yapmak için yoğun bir uğraş veren Galatasaray nokta atışı transferlerle kadrosunu güçlendirmek istiyor. Orta saha rotasyonunda genişlik sağlamak isteyen Aslan, El Hilal'de forma giyen Kolombiyalı orta saha Gustavo Cuellar'ı yakın takip aldı. Kolombiya basınında yer alan habere göre Gustavo Cuellar'a Galatasaray'ın büyük bir ilgisi bulunuyor. Haberde kariyerinde henüz Avrupa'da forma giymeyen Cuellar için Galatasaray'da forma giymenin çok büyük bir fırsat olduğu ve Sarı Kırmızılıların bu transferi bitirme aşamasına getirdiği kaydedildi. iki bin yirmi altı Dünya Kupası elemeleri başlamadan önce teknik direktör Nestor Lorenzo'nun dikkatini çekmek isteyen otuz yaşındaki oyuncu da Galatasaray'da forma giymeyi çok istiyor. El Hilal'deki sözleşmesi iki bin yirmi dört yılında sona erecek olan Cuellar, merkez orta saha ve ön libero pozisyonlarında görev yapıyor. Cuellar'ın güncel piyasa değeri ise beş milyon euro. Galatasaray'dan Anderson Talisca bombası. Yaz transfer döneminde ismi sık sık Türk takımlarıyla anılan Talisca devre arasında Süper Lig'e geri dönmeye hazırlanıyor. Suudi Arabistan ekiplerinden El Nasır forması giyen Anderson Talisca'nın Ocak ayında Türkiye'ye gelme ihtimalinin güçlü olduğu iddia edildi. Arap ekibiyle sözleşmesi iki bin yirmi dört yılında bitecek olan Talisca'nın uygun bir bedelle bonservisini eline alması bekleniyor. Yaz transfer döneminde takımdan ayrılma ihtimali olan ama yapılan ısrar sonrası kalmaya ikna olan yirmi sekiz yaşındaki yıldızın Avrupa'da futbol oynamak istediği öğrenildi. Daha önce Beşiktaş'la Süper Lig'de şampiyonluk yaşayan Sambacı'nın bu kez Galatasaray'a gidebileceği konuşuluyor. El Nasır'ın yeni sezonda oynadığı ilk yedi lig maçında beş kez oynayan Talisca, dört gol atarak dikkatleri üzerine çekti. Brezilya basınına göre aradığı futbol ateşini sarı kırmızılılarda yeniden yakalamak isteyen Talisca, geçtiğimiz sezon İstanbul'da sarı kırmızılı kurmaylarla bir de görüşme gerçekleştirmişti. Haberde ayrıca Galatasaray'ın yıldız isimle üç buçuk yıllık sözleşme için prensipte anlaştığı aktarıldı. İşte Galatasaray'ın yeni orta sahası. Sezon başında orta sahaya Sergio Oliveira, Fredrik Midtsjø, Lucas Torreira ve Juan Mata gibi yıldızları katan Galatasaray'da yeni bir transfer hareketliliği yaşanıyor. Galatasaray devre arası transfer döneminde geleceğe yönelik hamlelerle takımı gençleştirecek. Sarı Kırmızılı kulüpte listenin ilk sırasına Belçika'dan Nicolas Raskin yazıldı. Standard Liège'in yirmi bir yaşındaki çok yönlü orta saha oyuncusu için girişimler başladı.
U on beşten U yirmi bire kadar alt yaş kategorilerinde düzenli olarak Belçika milli takımı formasını giyen Raskin, sezon sonunda bitecek sözleşmesini henüz uzatmadı. Standard Liège, iki bin bir doğumlu oyuncusunun sözleşmesini yenileyip Avrupa'nın büyük liglerini satmak istiyor. Galatasaray ise bonservisini almanın çok zor olduğu Raskin'in serbest kalma ihtimalini fırsata çevirmek istiyor. altı, sekiz ve on numara pozisyonlarında oynayabilen Nikola Raskin uzun süredir Sarı Kırmızılı kulübün scoutları tarafından takip ediliyordu. Belçikalı yıldız adayının güncel piyasa değeri ise beş milyon euro. Öte yandan Sarı Kırmızılılar kış transfer dönemini üç dört transferle kapatmak ve kadro ahengini korumak istiyor. Ayrıca Fatih Terim'in de iki bin yirmi üç yılında Galatasaray'a dönmesi kuvvetle muhtemel. Galatasaray'dan Cengiz Ünder bombası. Devre arası transfer döneminde takıma büyük güç katacak yerli bir oyuncuyla anlaşmak isteyen Galatasaray, rotasını milli yıldız Cengiz Ünder'e çevirdi. Özellikle Marsilya'nın Fransa Ligi'nin üçüncü haftasında Nantes'la oynadığı karşılaşmada oyuna sonradan girip oyundan alınan Cengiz Ünder'le Marsilya'nın ipleri kopuyor. Marsilya'da beklediği forma şansını bulamayan ve yedek oyuncu statüsüne gerileyen Cengiz Ünder'le Galatasaray'ın yolları bir kez daha kesişti. Sarı Kırmızılı ekip uzun süredir milli futbolcuyu kadrosuna katmanın planlarını yapmasına karşın bir türlü amacına ulaşamamıştı. Ancak yeşil ışık yeniden yandı. Fransız ekibinde bir oynayıp bir yedek kulübesine geçen milli yıldız da Galatasaray'a gelmek istiyor. Bu sezon şampiyonluktan başka bir şey düşünmeyen ve kadrosuna birbirinden önemli isimleri katan Galatasaray, Cengiz Ünder'i de satın alma opsiyonuyla altı aylığına kiralamak istiyor. iki bin yirmi beş yılına kadar Marsilya ile sözleşmesi bulunan Cengiz Ünder için Atalanta'nın da ilgisi bulunuyor. Galatasaray'a gol makinesi. Galatasaray'da transfer çalışmaları devam ederken Belçika basını sarı kırmızılılarla ilgili bir transfer iddiasında bulundu. Belçika basını sezon başında bonservisini elinde bulunduran Premier Lig ekibi Brighton'a geri dönen Deniz Undav'ın sarı kırmızılı ekibin listesinde olduğunu duyurdu. Türk devi Galatasaray'ın gurbetçi yıldızın temsilcisiyle temas olduğunu iddia eden haberde yirmi altı yaşındaki forvet oyuncusu için kiralama teklifiyle Brighton'ın kapısının çalınacağı aktarıldı. Geçtiğimiz sezonda Belçika ekibi Union formasıyla harikalar yaratan Deniz için Galatasaray'ın temasları resmi düzeyde olmamakla birlikte devam ediyor.
Geçen sezonun kış transfer döneminde yedi milyon euroluk bonservis ücretiyle ada ekibine imza atan ve adı ciddi şekilde Galatasaray'la anılan Deniz Undav, iki bin yirmi bir yirmi iki sezonunda sahaya çıktığı otuz üç lig maçında yirmi beş gol atıp on da asist yaparak tüm dikkatleri üzerine çekti. Oyun stiliyle Karim Benzema'ya benzetilen Deniz Undav'ın güncel piyasa değeri ise sekiz milyon euro civarında. Galatasaray'dan kaleye Bento hamlesi. Galatasaray kalesinde Fernando Muslera sonrası ne olacak konusu belirsizliğini korurken Uruguaylı file bekçisinden sürpriz bir teklif geldi. Sarı kırmızılı takımla özdeşleşen Uruguaylı eldiven Muslera, Galatasaray'a veliahtı olarak Brezilya'nın Atletico Paranaense takımında forma giyen bin dokuz yüz doksan dokuz doğumlu Bento'yu önerdi. yirmi üç yaşındaki kaleciyi Brezilya milli takımının gelecekteki kalecisi olarak gördüğünü sarı kırmızılı idarecilere bildiren Muslera, Bento'nun Galatasaray'ın aradığı tüm özelliklere sahip olduğunu söyleyerek bir doksanlık genç eldivenin kendisinden sonra iyi bir seçenek olacağını belirtti. Galatasaray'ın da Muslera'nın önerisi üzerine Bento'yu takibe aldığı ifade edildi. iki bin yirmi dörtte Galatasaray'la sözleşmesi bittiğinde otuz sekiz yaşında olacak olan Muslera, Galatasaray'la beş Türkiye Ligi, dört Türkiye Kupası ve beş de Türkiye Süper Kupası kazandı. Atletico Paranaense altyapısından yetişen Bento'nun kulübüyle iki bin yirmi altı yılına kadar sözleşmesi bulunuyor ve şu anki transfer market değeri ise altı milyon euro civarında.